Satranç 365'ten herkese merhabalar. Ben Yağız Can Çelgin. Bugün konuğumuz FM Yankı Taşpınar. Hoş geldin Yankı.
Hoş buldum Yağız abi.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugünkü içeriğimizde sana popüler film ve dizilerden satranç sahne kesitlerini göstereceğim.
Hı hı.
Bunlarla ilgili genel yorumlarını merak ediyorum profesyonel bir oyuncu olarak. Beraber inceleyeceğiz, yorumlayacağız. Genel olarak bu şekilde. Hazır mısın?
Hazırım.
Neler bekliyor acaba seni? Hiçbir fikrin var mı? Şu film vardır dediğin bir şey var mı?
Vezir Gambit'i olabilir. Göreceğiz yani ne olacağını.
Güzel, güzel.
Bakalım.
O zaman videoya başlayalım.
Başlayalım.
İlk filmimizi sana göstermeden önce yakın zamanda bir gündemi sarsan satrançla ilgili bir fotoğraf düştü. Takip ettin mi bilmiyorum ama Fenerbahçe resmi hesabının paylaştığı, futbolcu Dušan Tadić'i koyduğu bir post paylaştı. Gördün mü? Öncelikle onu sorayım.
Gördüm.
Ne düşünüyorsun? Yani bence biraz talihsiz bir paylaşım olmuş Fenerbahçe adına.
Ne anlamda?
Yani 7 kare 7'ye 7 bir satranç tahtası olması. İşte zaten sen de fark etmişsindir. 3 tane beyaz fil görünüyor.
Hı hı.
Muhtemelen 2 tane şah var. Onlardan biri vezir mi emin de değilim ama sen ne düşünüyorsun?
Açıkçası satranç kurallarına daha dikkat ederek paylaşsalardı cidden iyi bir paylaşım olabilirdi. Sonuçta Tadic'in de saha içindeki rolü şüphesiz ki çok önemli Fenerbahçe için.
Aynen öyle. Ona vurgu yapılmak istenmiş tabii ki.
Evet.
Güzel de bir düşünülmüş bir paylaşım. Tabii yapay zeka ile üretildiği için orada sadece kontrol eden bir temel satranç kurallarını bilen biri olsaymış daha iyi olurmuş diyebiliriz herhalde.
Bence de. Katılıyorum.
O zaman ilk videoyla başlayalım. Göstereceğim ilk dizi senin de tahmin ettiğin gibi Vezir Gambit'i, Queen's Gambit dizisinden bir sahne olacak. Bakalım hangi sahneymiş.
Sahneyi hatırladın mı bu arada?
Dizi izlemedim ama bu sahneler, yani bu sahnelere aşinayım az çok, evet.
Dizi izlemedin. Oo. Biliyorsun. Şöyle açıklama yapayım dizi izlemediysen. Burada yanlış hatırlamıyorsam 4. veya 5. defa satrancı görüyor. İlk gördüğünde böyle 30 saniyelik bir uzaktan bakış atıyor oyuna karşı. İkincisinde ben de oynamak istiyorum diyor. İşte yurt gibi bir yer burası. Görevli de işte kızlar oynamaz diyor. İkincide de geri yolluyor. Üçüncüde bu sefer ilk defa oynamaya başlıyorlar. Çoban matı yapıyor. Muhtemelen bu da 4. oynayışları olması lazım. İlk defa kız yeniyor burada. Ve böbürleniyorsun diye karşı taraf yenildiği için bir tepki vermiş. Konumla ilgili genel görüşün nedir? Bu arada yine sana sözü vermeden önce zaten bu dizide Garry Kasparov'dan da satranç sahneleriyle alakalı yardım, destek alındı diye biliyorum.
Hmm.
Yani hata aramıyoruz. Genel olarak yorumunu merak ediyorum.
Yani bence dizi genel olarak iyi bir iş çıkarmış yansıtmakta. Yani sonuçta dikkat ettiğimizde zaten hem karelerin uyumu hem taşların gidişi falan normal satranç kurallarına da uygun. Ayrıca böbürleniyorsun dediği sahne de siyahların cidden kazandığı bir pozisyon. Siyahlar vezir çıkacak. Bu anlamda da dizinin başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Yani öğrenmenin başında olan biri için hızlı bir gelişimden zaten bahsediliyor buralarda da.
Evet, evet.
Dediğin gibi vezir çıkışına engel olunamıyor sanırım, değil mi?
Evet, evet.
Başarılı bir sahne. Yani burada bu dizinin ilk bölümü bu arada. Yine bu bölümlerinde şeyden bahsediliyor. Yatağa yattığında böyle tavanda 3 boyutlu olarak satranç tahtası oynama, o sahneleri de görmüşsündür mutlaka.
Onları gördüm, evet.
Ya satranççılarda bu oluyor mu gerçekten? Yani gözünü kapattığında kafada o oyunu oynama durumu var mı? Onu merak ediyorum bir de.
Yani üç boyutlu olarak görmüyoruz tabii ki ama yani en azından kendim için bahsedecek olursam benim kafamın içinde de bir tahta var ve bazen <laughs> sürekli değil de <laughs> canım isterse ya da maç esnasında en azından kullanıyorum o tahtayı.
Sürekli. <laughs> Süper. Ekstra bir yetenek gibi adeta. Genel olarak da satranççılarda bunun olduğunu duydum bu arada. Sen de uygun duymuş.
Normali bence bu zaten yani birçok profesyonel satranççı için.
Hı hı. İkinci filmimizde de ortaya çıkan konum bu şekilde.
Hı hı.
Daha önce gördün mü bu konumu? Bir fikrin var mı? Açıkçası önce bir onu merak ediyorum.
Yani bence ilk kez görüyorum bu pozisyonu.
Tamam, süper. Şöyle bir ipucu vereyim. Bu Magnus Carlsen'e de soruldu.
Hmm,
Bu konum, evet. Daha önce oynadığı veya kült satranç maçlarının konumları önüne dizildiğinde hangi maç olduğunu bilmeye çalıştığı bir konseptte soruldu. İlk başta bilemedi ama çok ufak bir ipucu verildiğinde bunun bir eğlence endüstrisinden bir oyun olduğu söylendi. Sadece bu söylendi ve hangi oyun olduğunu anladı kendisi. Sen muhtemelen daha önce izlemediğin bir şey veya çıkaramadın şu anda diye düşünüyorum.
muhtemelen. Film hakkında bir bilgim yok ama bir son maç gibi bir şey mi? Dünya şampiyonu.
Yok. Hamle sırası siyahta bu arada. Sonucu söylemeyeyim. Önce izleyelim.
Hı hı.
Harry Potter desem.
Ha, Carlsen'den hatırladım ben de şimdi.
Hatırladın mı?
Carlsen'den hatırladım.
Carlsen'den hatırladın.
O videoyu izlemiştim ben de galiba.
Evet.
Carlsen'in.
Felsefe Taşı filminde geçen satranç sahnesini izleyeceğiz şimdi.
Well, white moves first, and then We play.
Ron, you don't suppose this is going to be like real wizard's chess, do you?
You there, D5! Yes, Hermione. I think this is gonna be exactly like Wizard Chess.
Wait a minute.
You understand, right, Harry? Once I make my move, the Queen will take me. Then you're free to check the king.
No. Ron, no!
What is it?
He's going to sacrifice himself.
No, you can't! There must be another way.
Do you want to stop Snape from getting that stone or not? Harry, it's you that has to go on. I know it. Not me, not Hermione, you. Knight to H3. Check.
Checkmate.
Sanırım ama bir hamlesi daha var beyazın. O da veziri kapatımı.
Vezirle kapatıp, evet, doğru doğru.
Evet. Onu eklememişler. Ama onun dışında güzel bir sahne çekmişler bence.
Güzel bir sahne değil mi? Genel oyunun geldiği noktada bir at fedası ve sonrasında mata giden, iki hamlede mata giden yol. Ya mantık olarak oyun hani nasıl gelişmiş? Satranç tahtalarında çok görmeye alışkın olabileceğimiz bir pozisyon mu sence? Bu pozisyona bakınca şu an önümüzdeki.
Yani bence öyle çok oluşabilecek bir konum değil ama konumun da böyle karmaşık olması iyi bir faktör olmuş.
Hı hı. Evet. Siyahta vezir yok. Geri gibi görünse de maçı kazanmaya yetiyor.
Hı hı. Bir de aynı zamanda galiba Ron Harry Potter'a ben kendim feda etmeliyim, sen yaşamalısın diyordu galiba.
Evet.
Burada da çünkü aynı şekilde böyle de bir mat var. İlk önce at uçuşla başlamak yerine siyahlar böyle de oyunu kazanabilirdi.
He, orada Harry değil de Ron feda edilmiş.
Bu ince bir detay olmuş. Evet, <laughs> Ron feda edilmiş orada biraz.
<laughs> Evet, güzel güzel bir detay oldu. Doğru söylüyorsun. O zaman bir sonraki film veya diziyle devam edelim.
Edebiliriz.
Bu da X-Men filminden bir satranç sahnesi. 2000 yılında vizyona girmiş bir film.
Hmm.
Doesn't it ever wake you in the middle of the night? The feeling that someday they will pass that foolish law, or one just like it, and come for you and your children. It does indeed. What do you do when you wake up to that? I feel a great swell of pity for the poor soul who comes to that school looking for trouble. Why do you come here, Charles? Why do you ask questions to which you already know the answers? Oh, yes. Your continuing search for hope. You know this plastic prison of theirs won't hold me forever. The war is still coming, Charles, and I intend to fight it. By any means necessary. And I will always be there, old friend.
X-Men filmi de bayağı zamanında popüler olmuş önemli bir film diyebiliriz. Bu konum hakkında ne düşünüyorsun? Mantık çerçevesinde ilk başta değerlendirmek gerekirse.
Yani açıkçası taşların renginden dolayı konumu ilk bakışta anlamak zor oldu. <laughs> Ama ilginç bir mat teması görüyoruz. Yani siyahlar şu an filiyle şah çekiyor ve birazdan vezir kapatınca atıyla tekrar şah çekip mat olacak. İlginç bir mat teması. Onun dışında bence genel olarak yine satrancın kurallarına uygun yapılmış gibi duruyor filmin. Genel olarak satranç sahneleri.
Mutlaka birinden bir destek alınmış gibi duruyor.
Yardım alınmıştır. Evet. Evet. Karakterler arasında bir savaş, yani bir mücadele vardı. Sanırım satrancı da bunu sembolize etmek için kullanmış olabilirler.
Aynen, doğru. Doğru, çok haklısın. Aynı bu arada taşlar aynı takım bende de var.
Hmm.
Evet, <laughs> şeffaf ve mat olmak üzere. Evet, çok da hoşuma gidiyor. O zaman bir sonraki filme geçiyorum.
Geçelim.
Bu eski bir James Bond film serisinden bir kesit.
Hı hı.
Direkt bir satranç maçını içeriyor.
Check.
Knight takes bishop. Knight takes bishop. King to rook two. King to rook two.
Queen to king four.
Queen to king four.
My congratulations, sir. A brilliant coup.
Bu konumla ilgili ne düşünüyorsun?
Açıkçası bence bu konuda satrancın kurallarını gayet uygun yapılmış. Ama yani tabii eski zamanları bilmiyorum nasıldı. Sanki ama böyle şah çekince şah denmiyor. Yani en azından şu an günümüzde öyle denmiyor. Bir de günümüzde şu anda oynadığımız elle saate basmak zorundayız bir satranç maçında.
Hı hı.
Burada dikkat edilmemiş.
O tarz böyle turnuva kuralları anlamında bir iki detay yakaladım. Ben küçükken katıldığım turnuvalarda şah çektiğinde şah demek zorunluydu diye bir şey hatırlıyorum.
Aa,
Ama yani böyle 2000'lerin başlarından bahsediyorum.
tabii bilmiyorum.
Ama ne kadar doğru hatırlamıyorum. Sonrasında da çok katılmadığım için yanlış da hatırlıyor olabilirim yine de. Biraz oyun basit mi gösterilmiş? Yani iki tarafın kuvvet farkından dolayı mı, yoksa buraya gelene kadar zaten çok şey oynanmış diyebilir miyiz?
Yani çok şey oynanmamış gibi ama yani sanırım bir gösteri maçı gibi duruyor. Sonuçta izleyiciler de izliyor ve ya ortam biraz daha gürültülü normale göre.
Hı hı. Kolay mat etti gibi geldi yani bana izlerken.
Evet, evet.
Bir taraf diğerinden çok mu iyi? Öyle bir güç farkı mı var aslında, onu sormak istedim.
Yani sadece bu maça göre tabii güç farkı var mı anlayamayız ama en azından beyazlar oynayan oyuncu biraz da seviye olarak üstte duruyor.
Belli oluyor. Bu kadarlık bir kesitten bile diyebiliriz, değil mi?
Evet. <laughs> Davranışları bakımından da
Davranış zaten o özgüven, ortamda sigaranın daha içilebildiği bir turnuva. O zaman bir sonraki filmle devam edelim.
edelim.
Stranger Things dizisinden bir kesit geliyor şimdi. Burada da görüşünü merak ediyorum açıkçası.
Try not to show any emotion as I speak, okay? Just keep playing the game if you understand. Two is still in the infirmary recovering. He's being watched now, but once he is released, he and the others are going to attempt to kill you. Right here, in this room. And Papa will allow it to happen. In fact, he wants it to happen. He's been planning it for some time now. Stay calm. Focus on the game. There's a reason why Two and the others were able to escape their room last night. Why the security cameras were turned off. Why Papa punished Two today. They don't even realize it, but he is moving them like pieces on this board here. Driving them to do exactly what he wants, which is
Why?
And he also knows he can't control you. That's all he wants. Control. I saw all this happening. That's why I wanted to help you, but I only made things worse.
Why do you still help?
Because I believe in you. It is time you are free from this hell.
Sahne bu kadar. Ne düşünüyorsun öncelikle?
Burada sanki satrancı biraz da ya, amaç değil de araç için kullanmışlar gibi. Ya araç niteliğinde.
Aynen.
Yani sahnede tabii yine yani kural olarak bir sorun göremedim ama en azından oynanış olarak mantık çerçevesinde olmamış.
Hiçbir aynen mantık çerçevesinde olmamış değil mi?
Evet.
Bu sadece piyon sürülmüş ve farklı kanatlardan piyon sürülmüş.
Tabii. Evet.
Böyle evet, fille A6'daki atı aldığı yerde falan böyle hani çok büyük bir hamle yapıyormuş gibi <laughs> gösterme durumu var sanki.
Prensiplere aykırı biraz.
Biraz komik geldi bana açıkçası.
Burada sanki ama biraz daha şeyi vurgulamak istemişler gibi geldi bana. Tam Papa yani seni öldürecek sahnesi yani derken atı alması yani böyle vurgu niteliğinde gibi bir.
He, o şekilde vurguyu oraya yapmışlar. Olabilir, doğru. Zaten dediğin gibi aslında satrancı burada araç olarak kullanmışlar. Yani sohbet ederken gizlenme, daha doğrusu oyun oynayarak gizlenme, sohbetlerini gizleme üzerinden göstermişler büyük ihtimalle.
Evet.
Yoksa oyunun bir mantığı yok diyebiliriz herhalde.
Evet. Evet.
Genel olarak nasıl buldun sahneleri, kesitleri?
Yani birkaç sahne dışında bence hepsi yani normale uygun gibiydi.
Harry Potter sahnesi bence en etkileyici olan bölümdü.
O evet. Bence de.
Konuk olarak geldiğin için sana da ayrıca teşekkür ederim. Böyle bir konsepte bana yardımcı olmuş oldun. Özellikle merak ettiğim sahneler vardı. Orada da seni duymak güzel oldu. Umarım izleyiciler de beğenmiştir.
Rica ederim. Bence de eğlenceliydi. Ben de zevk aldım aslında çekerken.
Süper. Bu tarz içeriklerin, bu konseptin devamını istiyorsanız bu videoya beğeni atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.